Merhaba arkadaşlar. Ay, hoş geldiniz. Bugün de yeniden Marvel Şampiyonlar Turnuvası'na geri döndük arkadaşlar. Yeniden çok güzel maçlar atacağız. Ama ama öncelikle sizden bir like patlaması istiyorum arkadaşlar. Ay, şurada ödülümüz varmış. Ee, beğenileri patlatıyoruz arkadaşlar. Beğenileri patlatıyoruz. Tamam mı? Şimdi ben şurada açabildiğim kristalleri açayım. Bunu açabiliyor muyum? Hmm, açamıyorum. Tüh. Neyse, bir iki maç atmamız gerekiyor. Arkadaşlar şimdi size yeni çıkan dört yıldız karakterimi tanıtmak için sabırsızlanıyorum. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi yeni karakterimi şurada göstereyim. DORMAMMU arkadaşlar. Dormammu'yu şimdi yükseltebiliyormuşum. Yükseltelim bakalım. DORMAMMU. Bayağı bir güçlü yapacağım anlaşılan arkadaşlar. <laughs> Oy. Bayağı bir bastım. Basınıza bin kredi lazımmış bir daha yükseltmek için. Ha. Şimdi DORMAMMU. Doktor Doom. Ah ve Damora. DORMAMMU nasıl bir şey? Ah, göstereyim bakayım size arkadaşlar. Evet, şimdi başta söylediğim gibi like atmayı unutmuyoruz. Evet, like'larda geldiyiz arkadaşlar. Savaş başlasın. Gel bakayım alev adam. Al şunu. Gel birazcık pataklayayım seni. Oğlum bu beni yenemeyecek herhalde. Ama bak bu olmadı. Bu olmadı. <laughs> Bu olmadı. Arkadaş adam eritti beni ya. Bak alev adamın en üst sıcaklıkta böyle bir özelliği var. Sinir oluyorum şuna. Hızlı. Oy. Bak, bu da Mora'nın da yine şu basılı tutup vurma yeni hareketi çok güzel. Bak.
Ama bak. Şu hareket çok kötü arkadaş. Hiç can götürmüyor ya. Hadi çift süperini. Ha, çekmiyor. Ne de çekmiyor. Yok ya. Yok ya. Onu yer miyim ben? Sen al şunu. Oy. Ve şimdi arkadaşlar Dormammu'nun nasıl bir karakter olduğunu göreceksiniz. İşte Dormammu. Al bakayım canım. Gel. Ben bu karakteri yenmek için macera oynarken çok uğraşmıştım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar. E, hayal sürücü tatımı, rıntrah tatımı e, diye bir tane videom var. Onda bu karakteri yenmek için o kadar uğraşmıştım ki. Elim ağrımıştı yemin ederim. Yok ah, onu yer miyim ben? Şu vuruşun, şu vuruşunda da güç boşaltıyor ama. Oy. Dur bunun üçlüsünü göstereyim size arkadaşlar. Oy geliyorum. Oy. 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 Dormammu. Aman. Onu nasıl yedim ben ya? Aman. Aman. Yani saatin nereye? Hayırdır sen? Al sen şunu bir. Gel. Bir işin mi var? Bu kadar acelecisin. Bak ne yaptı bak. Harekete bak. Aman. Al sen şunu. Aman. Al şunu. <laughs> Arkadaşlar adamı var ya. Öf. Darma duman ettim ya. Dormammu'yu görmüş olduğunuz gibi gösterdim arkadaşlar. Dormammu'yu beğendiyseniz yorumlara yazın. Haydi bakalım. Şimdi üç yıldızlarla oynayacağım. Ee, şimdi kimlerle oynasam? Kimlerle? Kimlerle? Jubile. Ondan sonra Cema. Ee, Antatuşu ve Sabah Yıldızı.
Üç yıldızlardan bunları seçiyorum arkadaşlar. Bakalım. Bu karakterleri yenebilecek miyiz? Aman bu karakterlerinde doğru düzgün oynayabilecek miyim demek istedim. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Gel bakalım. Gel. Sen onu bana yetiştirebileceğini mi sanıyorsun? Al. Oy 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 oy. Parti zamanı. Oy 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 oy. Biraz vur bana da üçlü süperim dolsun. Allah kahretsin. Oh. Hadi vur bana. Hmm. Ana nasıl yedim onu? Hadi vur biraz daha. Vur haydi. Vur haydi. Allah be, nasıl yedim ben? Lan. Nasıl yedim be? Valla. Lan. Abi geri kaçıyorum, geri kaçmıyor ya. Allah. <laughs> Alo yedin. Güle güle. Oy, oş, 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 oş. Oş. Jubile çok güzel ya. Ben bayılıyorum. Şimdi kim var? Anta düşüyor. Gel. Sen bana o pençelerinle vurabileceğini mi sanıyorsun? Bay aman. Hız verim diyecektim ki. Ee, adam bana süper çekti. Oş. Yok ya. Hmm. Haydi vur bana. Allah. Yok. Yemez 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 yemez. Ama yemedik ilan ediyorum. Hadi vur bana. Ana. Neyse. Şimdi dit canım. Üf. Adamı alevli meyve topuna çevirdik. Oy. Şimdi sabah yıldızıyla da oynayabilirsek doğru düzgün. Gel canım. Gel. Ama gel. Gel. Birebir dövüşüyorum şu anda. Yani karşımda kreatif güçlü olduğun için adam gibi dövüşüyorum. Böyle dalga geçmek yok.
Oy. Ne yaptı be? Bu adamın silahı mı var? Bu taraf, bu karşımdaki karakterin adı ne arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben bunun adını bilmiyorum. Uş. Evet. Güle güle canım. Oy. Ana. Tipsiz sabah yıldızı. Şunun tipe bakın. Tipsiz, tipsiz. Şunun tipe bak. Oy ne kadar korkunç. Allah'ım ne kadar korkunç bir şeysin sen. Allah'ım neredeyse rüyama girecek. Vallahi. Haydi yürü yürü. Yürü. Ya bu ne? Haydi. Dur kısa yoldan. Kısa yoldan. <laughs> Şimdi kimlerle oynayalım? Kimlerle? Güçsüz yıldızlarla. Şu hayalet sürücüyü alayım. Şu Vision'ı alayım. Cezalandırıcı. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Adamın ağzını burnunu kırabilecek miyim bakalım. Gel. Gel canım. Gel. Oy. Bu aile sürücüye bayılıyorum. Çok güzel karakter arkadaşlar. Oh. Ay dövdü beni. Hadi. Şunu al şunu. Ya aman. Aman ya. Al şunu. Öl. Şimdi sıradaki karakterimiz Vision ve Dişi Ult. Gel Dişi Ult. Gel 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 gel. Gel. Aman. Onu nasıl çetersin ya canım? Yani ben onu yemem, bunu bilmen gerekir ha. Onu söyleyeyim, onu yemem. Sen şunları bir al canım. Ben de üç yüz yıldızlarla oynuyorum. Al. Haydi geçmiş olsun, güle güle. Oy. Vision.
Cezalandırıcı Tızıl'la karşı. Gel. Oş. Gel. Çok güzel döverim. Dövmek benden sorulur canım. Biliyor musun? Ya tiyo tarihi diyemem ben. Ya sen al şunu. Oy. Bayağı da öldürdü ha. Evet arkadaşlar. Güzel. Güzel, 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 güzel. Mükemmel. Mükemmel. Mükemmel arkadaşlar. Yemin ederim mükemmel ya. Şimdi kimlerle oynayalım bu sefer? Ee, altı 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 değil, altı değil. Bir Tızıl ol. Hulkbuster Thor. Haydi. Bunlar üç yüz üç yıldızlarım şu anda arkadaşlar. Yani rakipler güçlü olursa ve ben yenilirsem kusuruma batmayın. Gel canım. Gel. Yok ya. Al sen şunu. Gel gel gel. Ama sen nasıl vurursun bana? Allah. Bunun taraftarlar dalmamış arkadaşlar. Ben dartta sanıyorum. Gel o zaman seni pataklayayım. Beni buna mecbur ettin. Oh. Neydi be? Şimdi ne yapacak bakayım? Ben de unuttum süperi ha. Oy. Bunun süperi böyle miydi? Süpermiş. Ben bunu yükseltebilirsem yükseltirim videodan sonra. Bu arada arkadaşlar sizin elinizde DORMAMMU var mı? Onu da yazın. Şimdi Hulkbuster'la kapışacağım. Aman. Kardeş. O işler öyle olmuyor maalesef ki. O şöyle olabilir. O şöyle olabilir canım. Sonra şöyle. Aman. Hayır. Anlaşılan sen yanlış anlamışsın yalnız. Yüzde yirmi canı kaldı. Şimdi al bakayım.
Aa, iş, iş. Çok güzel öldün. Şimdi kim vardı? Sırada Thor, Thor. Evet. Bizim Thor bu mavi fırtınaya karşı. Bak fırtına iç hortum olabilirmiş ha. Vallahi fırtına fırtına iç hortum olabilirmiş. O daha çok yakışırmış. Oh oh. Tamamdır. Çok dalga geçtim. Ben Thor'u seviyorum arkadaşlar. Thor mükemmel bence. Yani üçlüsü falan güzel. Uş. Haydi bakalım şöyle güzel bir güzel çarpalım. Bir güzel dövelim. Uş, Thor'a baksana. Ne karizmatik. Ne karizmatik. Ne de karizmatik be. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ay. Çok karizmatik. Şimdi son bir maç daha atıp videoyu sonlandıralım. Son maçımızda kimler olsun? Son maçımızda ee, şimdi Hulk olsun. Hulk olsun ve White olsun. White. Haydi yürü yürü yürü. Uğraştırma. Oy, tuzalut varmış. Gel. Oş. Gel. Oş. Oş. Gel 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 gel. Al bakayım ama nasıl dardaldın? Sen nasıl dardalırsın? Terbiyesiz. Gel. Aman. Bir de taç daha vuracak. Bakalım. Oş. Oş. yirmi ta vurdu arkadaşlar. Ama öldürdü. Bu arada videoda eğleniyor musunuz? Yani video çekeyim mi daha fazla? Yani Marvel Şampiyonlar Turnuvası isteyen var mı daha fazla? Onu söylüyorum. Varsa çekebilirim. Zaten çok müthiş karakterlerim var. Gel. Kozmik. Oş. Aman.
Sen şunu bir yedin mi? Sonra hiç şöyle bir hareket duydun mu canım? Hmm. Sıra geldi son maça. Ondan sonra video bitiyor arkadaşlar. Gel. Ördek. Ördek var. Oy. Fena yapıştırdık. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yok ya. Haydi vur şuna bu yiğit. Süper şimdi. Öf. Oğlum bu süper çekse beni öldürür. Bu süper çekse beni öldürür aslında. Ve çekti arkadaşlar. Ne yapıyor bu? Ben bunu döverim ama bak böyle yapıyor. Allah be. Şunun harekete bak. Oy. Boşa gitti. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazla Marvel Şampiyonlar Turnuvası videosu gelsin istiyorsanız hemen alta yani yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.